İtilaf devletlerinin Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında Anadolu'yu işgal etmeleri Türk halkında anlayışlardan hangilerinin güçlenmesine neden olduğu söylenebilir? Anadolu topraklarının işgal edilmesi Türk halkında milliyetçilik ve bağımsızlık duygularını güçlendirmiştir. İşgallere karşı halk direnişe geçerek önce bağımsızlığını kazanarak milli bir devlet, ulus devlet kurmayı başlatmıştır. Mandacılık fikri güçlü bir devletin himayesi kontrolü altına giderek küçük devletlerin varlığını devam ettirmesi, Türk halkı böyle bir düşünceyi benimsememiştir. Doğru cevap B seçeneği. 15 Mayıs 1919'da İzmir'i işgal eden devlet aşağıdakilerden hangisidir? İngiltere, İtalya, Fransa, Rusya, Yunanistan seçenekleri vermiş. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra özellikle de Paris Barış Antlaşması'nda Batı Anadolu'da İzmir ve çevresinde Yunan nüfusunun çoğunlukta olduğunu İngiltere'ye kabul ettirerek burada işgal girişimine girişen devlet Yunanistan olmuştur. Cevap C seçeneği. Milli mücadelenin haklılığını ortaya koyan ilk uluslararası belge aşağıdakilerden hangisidir? Harbord raporu Doğu Anadolu'da Türklerin haklılığını ortaya koyan rapordur. Amasya Protokolü milli mücadele ile İstanbul heyeti arasındaki görüşmeleri ifade eder. Mudanya Mütarekesi milli mücadeleyi bitiren anlaşmadır. Londra Konferansı da milli mücadelenin haklılığını ortaya koyan ilk belge değildir. Bu ilk belge Amiral Bristol raporudur. Özellikle Batı Anadolu'da Yunanlıların yaptıkları faaliyetlerin haksız olduğunu, Batı Anadolu'da Yunan nüfusunun değil Türk nüfusunun fazla olduğunu ortaya koymuştur. Doğru cevap C seçeneği. Müslüman Türkler, Türk ve Müslüman bugünün en kara günü yaşıyor. Gece karanlık bir gece fakat insanın hayatında sabahı olmayan gece yoktur. Yarın bu korkunç geceyi yırtıp parıldayan bir sabah yaratacağız. Bugün elimizde top tüfek denilen alet yok. Fakat ondan daha büyük, ondan da daha kudretli bir silah var. Hak ve Allah. Halide Edip Adıvar 23 Mayıs 1919'da Sultanahmet Meydanı'nda yaptığı bu konuşmaya neden olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Sevr Antlaşması'nın yapılması değildir. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesi değil. Mudanya Mütarekesi'nin imzalanması ve Havza Genelgesi'nin yayınlanması değildir. Halide Edip Adıvar'ın Sultanahmet Meydanı'nda yaptığı bu konuşmaya neden olan gelişme 15 Mayıs 1919'da İzmir'in Yunanlılar tarafından işgal edilmesidir. Doğru cevap A seçeneği.
İzmir'in işgalini ve katliamları protesto etmek için ülkenin her yerinde mitingler yapılmış, İtilaf Devletleri temsilciliklerine protesto telgrafları çekilmiştir. Mitinglerin en büyükleri ve en çok ses getirenleri on binlerce İstanbul'un katıldığı Fatih, Kadıköy, Sultanahmet mitingleri olmuştur. Bu mitinglerde konuşmalarıyla halka direniş bilinci oluşturan şahsiyetler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Mehmet Emin Yurdakül, Nakiye Elgün, Selim Sırrı Tarcan, Abdullah Suphi Tanrıöver, Halide Edip Adıvar gibi kişiler bu mitinglerde İzmir'in işgalini protesto etmişler, halkı direnişe çağırmışlardır. Ancak Mustafa Kemal Atatürk bu dönemde 9. Ordu Müfettişi olarak Samsun'a gönderilmişti ve burada Havza Genelgesi'nde filan işgallerin kınanmasını bildirmiştir. Ancak Mustafa Kemal bu mitinglerde konuşmalarıyla halkta direnişe çağrı yapmamıştır. İzmir'in 15 Mayıs 1919'da işgaline karşı silahlı direnişi başlatan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Kara Mehmet Çavuş, Kara Fatma, İpsiz Recep, Demirci Mehmet Efe ve Hasan Tahsin seçenekleri vermiş. İzmir'de Yunanlıların işgaline karşı ilk direnişi başlatan kişi Osman Nevres adını taşıyan Hasan Tahsin mahlaslı kişi olmuştur. Doğru cevap B seçeneği. Kuvayi Milliye Hareketi'nin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Kuvayi Milliye, düşmanın Anadolu topraklarını Mondros sonrası işgal etmesi üzerine halkın oluşturduğu direniş örgütleridir. Milliyetçi duygularla vatanı savunma amaçlı kurulmuştur. Bölgesel silahlı direniş gerçekleştirmişlerdir. İhtiyaçları halktan karşılamışlardır. Tek merkezden yönetilmemişlerdir. Bu da doğru bir bilgi. Yunan birliklerini durdurmayı başarmışlardır. Hayır, Yunan birliklerinin sadece ilerlemesini önlemişlerdir ama Yunan birliklerini tamamen durdurmuştur denilemez. Türk ordusuna, düzenli ordunun kurulmasına zaman kazandırmıştır. Cevap D seçeneği. Tarih öğretmeninin sınıfta İstanbul'da Patrikhane'ye bağlı olarak kuruldu. Emirlerini Yunanistan'dan alıyordu. Amacı Büyük Yunanistan'ı kurmak, Bizans İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmaktı. Bu amaçla Rum okulları, kiliseleri, Yunan Kızıl Haçı ve Göçmenler Bürosu Cemiyeti'ne destek veriyordu şeklinde tanımladığı, özelliklerinden bahsettiği cemiyet aşağıdakilerinden hangisidir? Taşnak Cemiyeti Doğu Anadolu'da Ermenilerin amaçlarını gerçekleştirmek için kurulmuştur. Kilikyalılar Cemiyeti Kilikya bölgesinde Ermeni faaliyetlerini önlemek amacıyla kurulmuş milli bir cemiyettir. Alyans İsrailiyat Cemiyeti İsrail'in amaçlarını gerçekleştirmek için kurulmuştur. Pontus Rum Cemiyeti de Pontus Devleti kurmak amacıyla oluşturulmuştur. Yukarıda Patrikhane'ye bağlı olarak faaliyet gösterip Megalo İdea dediğimiz Büyük Yunanistan'ı kurma hedefindeki cemiyet Mavri Mira Cemiyeti'dir. Doğru cevap C seçeneği.
Ermeni Patriği Zaven Efendi tarafından 1877'de kuruldu. Amacı Çukurova ve Doğu Anadolu'da Ermeni devleti kurmaktı. Mavri Mira Cemiyeti ile işbirliği yapmıştır. Bazı özellikleri verilen bu zararlı cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Etniki Eterya, Megoli İdea dediğimiz Büyük Yunanistan'ı kurmak amacıyla oluşturulmuş cemiyettir. Milli Kongre Cemiyeti milli bir cemiyettir. Basın yayın yoluyla mücadele etmiştir. Makabi Cemiyeti Alyans İsrailiyat Cemiyeti'nin diğer bir adıdır. İstanbul'da Yahudi devleti kurmaya hedeflemiştir. Kardos Cemiyeti Pontus Rum Cemiyeti'nin diğer adıdır. Yukarıda özellikleri verilen cemiyet Taşnak Sütyun Cemiyeti'dir. Doğru cevap B seçeneği. Bu zararlı cemiyetlerden hangileri Rumlar tarafından kurulmuştur? Mavri Mira Cemiyeti ve Etniki Eterya Cemiyeti Rumlar tarafından kurulmuştur. Bunların amacı Megoli İdea dediğimiz Büyük Yunan Devleti'ni oluşturmak amacıyla faaliyetlerde bulunmuştur. Alyans İsrailiyet Makabi Cemiyeti Yahudiler tarafından kurulmuş. Amaçları da İstanbul'da bir Yahudi devleti kurmaktı. Doğru cevap C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi milli cemiyetler arasında yer almaz? Milli cemiyetler milli mücadeleyi destekleyen cemiyetlerdir. Kilikyalılar Cemiyeti milli cemiyetlerden bir tanesidir. Adana ve çevresinde Ermeni faaliyetlerine karşı kurulmuştur. Milli Kongre Cemiyeti basın yayın yoluyla milli mücadeleyi desteklemiştir. Reddi İlhak Cemiyeti İzmir ve çevresinde düşmana karşı mücadele etmiştir. Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Trakya ve çevresinde düşmana karşı mücadele etmiştir. C seçeneğinde verilen Hürriyet ve İtilaf Fırkası 2. Meşrutiyet döneminde kurulan İttihat ve Terakki'ye karşı kurulan bir partidir. Doğru cevap C seçeneği.